Çünkü bazı arkadaşlar ağaç ev yapıyor. Ben de fotoğraflara baktım. Göndermişler. Ben de ağaç ev yapayım dedim arkadaşlar. Şimdi şu ağaçtan keselim birkaç tane, yok. Olmaz o ağaç. İnek de kesebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar çok korkunç. Önümüze can bakabilir ama zaten yaratıklar açık değil. Ne tırs tırs burnundayım ben ya. Arkadaşlar böyle şeyler olunca hemen kırın. Çünkü bu vardır. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Arkadaşlar 3 tane demir buldum. Demir buldum. Kömür de buldum, altın da buldum, elmas da buldum. Ne varsa bulduk. Ama kazma getirdik. Din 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 din. Ama elimizle kazabiliriz. Neyse kazma. Ay yarası. Oyunda kuş var. Kuş. Kuşçuk neredesin? Kuşçuk. Kuşçuk. Beni bekle kuşçuk. Kuş kuş kuş. Kuş beni bekle. Kuş. Allah kuş geldi kuş. Kuş hoş geldin kuş. Neredesin kuş? Kuş hoş geldin. Arkadaşlar ben doğayı seviyorum. O yüzden hiçbir şey öldürmeyeceğim. Ama maalesef zombileri ve yarasaları öldüreceğim. Arkadaşlar bu oyun beni sinirlendiriyor. Çok. Yani say say bitmez arkadaşlar. Say say bitmez arkadaşlar. Say say bitmez arkadaşlar. Saymamız gerek. Çünkü say say bitmez. Benim kızgınlığım adamın herkesi döver ya. Adamın herkesini döver arkadaşlar.
Evimde yatağım da var. Ölürsem yani orada başlayacağım. İsterseniz arkadaşlar bölmeyi bekleyelim hemen. Şurada şapuruk şapuruk yüzelim. Hemen ölelim. Arkadaşlar ölmeyi bekliyorum. Düşünseniz arkadaşlar. Havuzda yüzen adam. Ve hiç boğulmuyor. Biraz sonra ölüyor. Ve ölmeye başlıyor. Şuradan bakalım arkadaşlar. Tırs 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 hop tırs tırs hop tırs hop tırs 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 hop tırs hop tırs. Evet ve evde doğduk. Evde doğduk. Evde 303. Ama arkadaşımla video çektim ama maalesef gelmedi. Çünkü oraya koymadım. Eski bir kanalım vardı, orada çektim. Ekleyenler izleyebilir arkadaşlar. Arkadaşlar ben bazen tırs tırs modundayım. Size belki bir korku oyunu çekebilirim arkadaşlar. Korku oyunu. Yorumlara yazarsanız çekerim belki arkadaşlar. Arkadaşlar evimize uzaklaşmayalım. Bir yere gidelim arkadaşlar. Ben bir tane ağaç bulmaya çalışıyorum. O yüzden geziyorum arkadaşlar. Bir de bazı arkadaşla video çekiyorum ama eski kanalımda çekiyorum. Niye eski kanal bilmiyorum. Yeni bir kanal da açabilirim belki arkadaşlar. İki tane kanal. Ben bunu şu an tablette de oynuyorum arkadaşlar. Biliyorsanız. Şimdi ikinci bölümünü bekliyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bugün sizlerle çok güzel bir şey yapacağız arkadaşlar. Saat 19'da ben Sivas alışverişteyim. Ama Mukaş'ta. Sizi bekliyor olacağım. Hoşçakalın ve görüşmek üzere. Bay bay.